Arkadaşlar bugün kalem kutumda ne var videosu çekeceğiz. Evet, kalem kutumuz hangisi acaba? Bu.
Az önce tüm aldıklarımızı göstermek istiyorduk size. Bunun hakkında bir video çekiyorduk. Sonra video çok uzun sürdü ve biz de dedik ki bunu ayrı bir video yapalım bari diye düşündük.
Saray Beetle. Evet.
Ve hemen tüm kalemlerimizi size göstermek istedik. Şu anda yakın alacağız ve kalemliğimde, kalem kutumda ne var videosunu yapacağız. <laughs> Tamam. Bunları size ne olduğunu gerçekten anlatacağım. Tamam mı? Arkadaşlar, onları şu anda bunu açmadan önce hemen onların ne olduğunu söyleyeyim size ben.
Kalem kutu.
Annem tutturdu, dedi ki işte düzenli olacaksınız, hep işte dağıtıyorsunuz ortalığı, başka bir şey bilmem ne bilmem bilmem ne dedi. Alacağım ben size bir sürü kalemlik dedi. Hepsinin içine teker teker farklı farklı şeyleri koyacaksınız dedi. Bir daha dağınıklık istemiyorum dedi. Artık ne kadar bıkmış <laughs> dağınık olduğumuz zamanlardan. O yüzden böyle bir şey yaptı ve böyle kalemleri gruplandırıp falan içerisine koydu. Bravo, şenlikteyiz. Yaşasın şenlik. Çok güzel bir şarkı. <laughs> Ya çok güzel göründü. Bu neymiş hemen göster Zeynep.
Kalem kutu.
Hayır, elindekini göster.
Kalem.
<laughs> Yok artık. Bu zaten kalemimde ne var videosu. Kalemimde ne var da kalemin olması gayet normal değil mi? Hem elin içine yapma, kağıda yap.
Barbie.
Tamam. Bundan sonrakileri kağıtta deniyoruz arkadaşlar. Tamam, ilk onu göster o zaman.
Tamam. Arkadaşlar hadi yazalım. Zeynep. Aa, çok iğrenç yazdım. Çok affedersiniz. Hadi yanlış yazdım.
Dur dur, orada görünmüyor orası.
Silmeliyiz.
Daha hızlı yapsana onu.
Silmeliyiz.
Yorumlardan bir arkadaş dedi ki o ısıyla siliniyor. Şok oldum.
Emin misin?
Evet, eminim.
Isıyla silme olabilir ama belki çakma atsak gitmez.
Ya bir şey söyleyeceğim bak şimdi. Şurası ya siliyorsunuz, burada lacivert olmuyor. Hiçbir şekilde boya gelmiyor. Ben şok oldum. Ondan sonra bunu zaten garipsiyordum. Ondan sonra yorumlarda bir arkadaş demiş ki bunu gösterdiğimiz başka bir videoda ısıyla siliniyor demiş. Isınıyor herhalde bu.
Isıyla siliniyor diyor ama burası azalıyor gittikçe. Bu bayağı vardı. Şurada falandı bu çünkü.
Nasıl, o nereye gidiyor? Uçuyor mu? Ya çok değişik.
Bilmiyorum ama gidiyor.
Bunun sırrını bilen <laughs> varsa gerçekten yorumlara yazabilir.
Bakın. Hadi bir
Bizim Sharpie olarak elimizde bunlar var sadece. Neden iki tane aynı renk var derseniz bu bir hayal kırıklığıdır. Bunu anlatırken ağlayabilirim. Bu yüzden bunu <laughs> anlatmak istemiyorum. <laughs> Neden olduğunu söyleyeyim. Birini aldık. Sonra bir baktık. Woohoobox bize bunları gönderdi. Yani aslında bilerek iki tane almamıştık. Ama böyle oldu.
bakalım.
Ama düzgün görünmeyebilir orada. Normalde çok daha güzel renkler.
Öbür sarı böyle. Şimdi renklerini karıştırıyoruz sarıyla sarının.
Hayır. Hayır. <laughs> He, sarıyla sarının rengi.
Sarıyla.
Çok mantıklı. Vay. <gasps> Oo, çok değişik bir renk ortaya çıktı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hemen geçiyoruz. Zeynep sen de bunları göster tatlım.
Neyleri?
Şunları.
Burada da rengarenk stabilocuk kalemlerimiz var.
Stabiloları.
Birinci renk mor. Bunları ben okulda kullanıyorum. Hiçbirini ablama <laughs> vermedim. Hepsini kaptım götürdüm.
Aa. Aa. Bazılarını aldım ama lütfen.
Burada ten rengine benzer turuncu gibi farklı bir şey. Sonra burada yeşil var. Görünmüyor olabilir. Yeşil gözüküyormuş.
Burada da uzun stabilolar var arkadaşlar. Orada kısaları var, bende uzunları var.
Burada da şöyle de mavi.
Zeynep'le biz bunları böyle ikişer ikişer böyle bölüşüyorduk. Ondan sonra onları o şekilde kullanıyorduk. Şimdi hatırladım, evet. Kenara koyalım hemen. Mutlu ol bunun, evet. Şöyle bunların çok güzel renkleri vardı. Geçiyorum. Burada ne varmış? Burada da
Bu turuncu gibi,
karşılık var.
farklı bir renk. Bu bebek pembesine alaka. Mavisi gibi, bu lacivert, bu da gri.
Burada da gününü, gücünü keşfet yazan bir silgi var. <laughs> Mükemmel hır diyor Zeynep şu an. Bunları hemen geçiyorum. Elime bir sürü aldım.
Hey, bunu unutmuşsun, bunu unutmuşsun.
Hepsini birden size göstermek istiyorum. Ney? Aa! Hayallerine inan diyor. Evet.
Bakın şöyle bir morluk var. Ablam boyamış kendi kaleminde.
Hayır, ben boyamadım. Bu ne biliyor musun? Arkadaşım kalemle oynarken keçeli kalemle mürekkebini patlattı. Ve tüm sıra, tüm lakosları ön tarafa da biraz geldi. Arkadaşımın lakosu falan Allah'tan sadece benim sırtıma değdi ve buraya da değdi. O yüzden bunu bir şekilde çıkartmayı düşüneceğim. Anneme soracağım. Bu kadar da bunun hikayesi. Geçiyorum.
Sarı.
<laughs> Çok güzel gerçekten.
Tükenmez kalem. Tükenmez.
O tükenmez kalemleri bir arada gösterelim. Getir.
Böyle bir uçlu kalemimiz var ama ucunda uç yok.
Gel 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 getir. O tükenmez kalemi bir arada gösterelim.
Aç onu aç. Aç onu.
Arkadaşlar o tükenmez kalemin takımı var.
Aç onu aç. Aç onu aç.
Hepsinin takımı burada olmayanlar da var.
Babam bunu iki tane aldı kaçırdı, babam vermiyor daha.
Babam bile aldı ya. Babam o...
Biz ver diyoruz, vermiyor arkadaşlar.
Evet. O kadar beğendi ki al Zeynep'in dediği gibi aynı. Vermiyor diyor. Benim oldu artık. Çok beğendim diyor.
Evet, bakın böyle bir yapraklı uçlu kalemimiz var.
Nasıl olduğunu da göstereyim.
Ben gösterdim sarıyı elimde.
He, doğru. Ya böyle basıyorsunuz o şekilde olan bir kalem. Çok güzel.
Burada da şöyle bir mır kalem var. Mır kalem. Ondan sonra burada da farklı siyah, pembe, su yeşili ve kavun rengi var. Size koyu gözüküyor ama bu aslında kavun rengi. Çok açık.
Öyle mi?
Evet.
Evet öyle. <laughs> Bunlar size böyle fazla görünüyor olabilir ama biz bunları bir seferde sadece almadık. Böyle videolarımıza eğer kanalımıza ilk defa geldiyseniz eğer hemen size bunu kısaca açıklayayım kanalımızı bilmeyenler varsa. Birçok yere gidiyoruz, sizin için bir sürü alışverişler yapıyoruz veya bir yerlerden bir şeyler alıyoruz ama sizin için çekiliş yapmayı da ihmal etmiyoruz. Sizin için çekiliş yaptığımız şeyler de var. Bazı kalemleri size hediye de edeceğiz. Ettiğimiz var, daha edeceğimiz var. Bu yüzden hatta çoğunu kullanmadık.
Burada hayallerine inan yazan kalem de var. Hemen bunu kısaca bir söyledikten sonra da geçiyorum.
<laughs>
Ne olduğunu açıklamak ister misin bunun? Hemen bunları getiriyorum.
Normalde bu benim kalemimdi. Mavi olan da Hazal'ın kalemiydi. Abla yanlışlıkla buna Hazal yazmış, maviye Zeynep yazmış. Sonra biz kendi kalemlerimizi aldık. Annem dedi olsun, hatıra kalır sizin birbirinize dedi. Biz de tamam dedik, aldık. Ben buna resim çiziyorum. Bakın kullandım.
Ay.
Pürtüklendi bile.
Bunlar yıllardır olan kalemlerimiz. İçinde bitmiş olanlar da var. Bunları ayıklamamız gerekiyor. Annem sadece gruplarına göre ayırmaya çalışmış ama bu mesela sanırım ben senin yaşındayken almıştım.
Ne yazıyor mu acaba?
Yazmıyor diye hatırlıyorum onu ben. Yazıyor mu? Ciddi misin?
Evet, ben gerçeğim, sahte değilim.
Ben öyle hatırlıyordum. <laughs> Burada bayağı dediğimiz gibi şeyler var. Bunları daha ayıklayacağız. Ve bu nasıl peki? Sadece kırmızı kalemler şey nasıl arkadaşlar? Peki Zeynep, bunlar neden oluyor? Bunları söyleyeyim size. Bir,
Alıyoruz alıyoruz kenarda unutuyoruz ya da alıyoruz kötü çıkıyor.
kaybediyoruz. Veya çabuk çürük olanlardan çıkıyor. Veya böyle 10'lu 12'li falan satılıyor ya bunlar.
Hey, bunlar da var.
Öylelerinden oluyor. Büyük ihtimal 10'lu 12'lerinden almışsın. Çünkü hepsinin markası aynı. Bak.
Bunun 5 tanesi, bunların hepsi, avansasların hepsini BİM'den almıştık beşli şekilde.
He. Ondan belki öyle olmuş olabilir.
5 şekilde diye hatırlıyorum.
Bu da mavi. Bunu bak, bunu ben almıştım hatırlıyorum çünkü sen almamıştın.
Mavi mavi masmavi.
Ben bunu ilkokuldayken almıştım. Bunu hatırlıyorum ama. Ama sonra kullanmamışım. <laughs> Ondan sonra hemen geçiyorum. Burada tahta kalemleri var. Kız biz tahta kalemlerini kaybediyoruz, kaybediyoruz. Challenge yaparken arıyoruz bulamıyoruz. Ama annem bulmuş. Aa, yazıyormuş.
Esprimi okuyabilir miyim arkadaşlar? Şu bir günlük dünyada. <laughs> Kitap mı okunur ya?
Yani kelebekler bir gün ömrü olduğu için arkadaşlar öyle. Ama bizim bir gün ömrümüz olmadığı için kesinlikle bize bu geçmiyor. Değil mi Zeynep?
Evet.
Bize bu kural geçmiyor. Biz okuyoruz. Ve hemen diğer takıma geçiyoruz arkadaşlar.
Burada da siyah kalemlerimiz var.
Beni de estetiyorsun. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bu siyah kalem hangisine ait acaba?
Şu an gece de. Aa, buradaymış.
Abla bu siyah kalem hangisine ait?
Hey, ben sana buldum diyorum. Sen siyah kalem hangisine ait diyorsun?
Hey, ama bu siyah kalem hangisi?
Buldum buldum.
Aa, onların başkası da varmış.
Evet.
Şimdi fark et.
Vardı, hatırlamıyor musun?
Bakalım bakalım hemen bakalım hemen bakalım.
Bunu ben kendim almıştım ama bunlar yanlış hatırlamıyorsam Woohoobox'tan gelmişti.
Mesela ben bunu alıyordum.
Bunları hemen çıkarıyoruz. Pirit.
Bunların pembesi de vardı ama nerede bilmiyorum.
Yapıştırıcılar var. Sırf pembesi için almıştık. Onu hatırlıyorum. Hatırlamaz olur muyum? <laughs> Sonra bunun Zeynep kapağını kaybetti. Yazık oldu buna ya. Burada geçen sene.
Burada da keçeli kalemlerimiz var.
Bu mesela geçen seneden yanlış hatırlamıyorsam.
Yes.
Bu da şeyden gelmişti.
Bu bak tamam.
Woohoobox'tan sanırım.
Boş ver her geç işte. Burada da kalemlerimiz var. Görüyorsunuz.
Sanırım bu kadardı. Fenomen TV Instagram hesabımızı Zeynep'in, benim ve Zeynep'in TikTok hesabını takip etmeyi sakın unutmayın.
Bunu unutmuşsun.
Kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımıza bakmayı da sakın unutmayın.
Hey, unuttuğum bir şey var. Unuttuğum bir şey var bu.
Evet.
Ne kadar da dolu bir kalemlik. 07 uç.
<laughs>
Gerçekten çok güzel. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz olsaydık tüm keçeli kalemleri bir tane kalemliğin içine tepiştirirdik. Ama annem sayesinde tüm keçeli kalem türlerini bile ayrı yaptığımız için artık daha düzenli olduğumuzu söyleyebiliriz. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu ne alaka?
Yoruma da buraya kadar videoyu izlediyseniz kalem yazmayı unutmayın. Hepinize elimden geldiğince kalp atmaya çalışacağım. Görüşürüz.
Hoşçakalın, buradaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Çok önemliydi bu şu an.